Efendim, Erzincan'da Piri Sami Hazretlerinin dergahında Salih isminde bir müridi varmış. Salih Efendi sessiz, çok konuşmayı sevmeyen, dergaha gelip Piri Sami Hazretlerinin sohbetlerini hemen kapı eşiğine oturur dinler ve sohbet bittikten sonra da sessiz ve sedasız ayrılır gidermiş. Bir gün bir başka dergahtan Piri Sami Hazretlerini ziyarete gelmişler. Demişler ki efendim, diğer dergahlarda beyitler okunuyor, kasideler söyleniyor. Neden sizin dergahınızda yok dediğinde, efendim o da bir şey mi? Onu bizim Salih de söyler diyor ve o kapının eşiğinde her zaman gibi sessiz sedasız oturan Salih Efendi'ye dönerek söyle Salih der ve Salih Efendi söylemeye başlar. Ve yanına da iki tane müridini, okur yazar bilen müridini görevlendirir ki Salih Baba'nın, Salih Efendi'nin söylediğini kaydedin, not alın der. İşte tam 40 gün boyunca Salih Efendi söylemeye başlar. Tabi Salih Efendi 40 gün söyler, 40 gününcü efendisinin, mürşidinin emriyle yeter Salih dediğinde artık söylemeyi bırakır. İşte Salih Efendi 40 günde söyledikleri küçük bir divan oluşturur ve bu divanın adı da Salih Baba Divanı diye. Nasıl ki Tapduk Emre Hazretleri Yunus Emre Hazretlerine bizim Yunus dediği işte Erzincanlıların da bizim Salih dedikleri Salih Baba. Evet, ne söyler Salih Baba? Söyler ki neler söyler. Şeriattan, tarikattan, marifetten, hakikattan söyler. Mürşidünde ne gördüyse onu söyler. Mürşidünden ne aldıysa onu söyler. Küntü kenzin mebdeinden aşkı sevdahu çeker. La iskat eyleyenler daim illahu çeker. Can kulağın tut, basiret gözlerin aç, müddei. Her bir eşyanın yüzünden her bir esma hu çeker. Bir başka beytinde Salih ne yatarsın uyan dediler. Sıdk ile Allah'a dayan dediler. Hak gizli değil ayan dediler. Bir ihsan vardır bu ihsandan içeri. Yine başka bir beytinde nere baksam seni anda görürem, medetkarım gari sen oldun diye gördüklerini, mürşidünde aldıklarını söyler Salih. İşte o Salih Efendi yıllar sonra Salih Baba diye anılır ve küçük de bir divanı vardır. Evet, nasıl ki Salih Baba mürşidini, hakikatini anlamış, mürşit olmayacağını söylemiş, bir mürşide varmazsan olmaz diyen Yunus Emre gibi.